Hoş geldiniz. Kanala abone olursanız, videomuzu beğendiyseniz yorum şeyimiz kapalı. Hadi videoya geçelim. Şimdi bunu kaçırdık. Bu baygın duruyor. Uyandırıcı yine. Kalksana.
Açıldı. Ne oldu ya?
Çabuk parayı bize ver, yoksa ailene zarar veririz.
Allah abim, aileme zarar vermeyin lütfen. Benim borcum yok.
Şimdi videoya geç.
Fakirim.
Kalk kalk kalk.
Fakirim.
Kalk kalk. Videoya geç.
Biliyorum ama yapma.
He.
Ha?
Şimdi parayı verecek misin?
Dur. Parayı. Abim lütfen paramı almayın. Ben benim fakirim be. Benim bir T L'cik param var.
O zaman şu telefonunu nerede bakalım?
Benim telefonum yok ya.
Arayın.
Telefonum vardı ama kırılmış. Bak yastığın altında.
E bu ne? iPhone on yedi. iPhone on yedi almasın.
Evet.
Paran nerede o zaman? Aldım cebinden bir sürü. Bye bye.
Aa, aa.